Selamlar, ben geldim. Bugün zamanın enerjisine bakalım kartlar ne diyecek? Evet, soru cevap şeklinde yapacağım bugün ve seçmeli şeklinde yapacağım. Bugün değişik bir açılım yapmak istedim. O yüzden kahvemi içmedim. Fakat öncesinde biraz bir ufak bir olumlama konuşması yapayım hemen. Olmazsa olmaz. Hayatın sonsuzluğunda bulunduğum noktada her şey mükemmel, bütün ve tam. İçimdeki direnç gösteren kalıplar yalnızca kurutulması ve kurtarılması gereken şeyler olarak görüyorum. Burayı tam yazamamışım, okuyamadım o yüzden. Kendi yazımı okuyamadım. Bir daha tekrarlamak istiyorum. Özür dilerim. İçimdeki direnç gösteren kalıpları yalnızca kurtulunması gereken şeyler olarak görüyorum. Onların benim üzerimde gücü yok. Kendi dünyamın gücü benim. Hayatımdaki değişimlerin akışına elimden geldiğince kendimi bırakıyorum. Kendimi ve yaşadığım değişimleri onaylıyorum. Yapabileceğimin en iyisini yapıyorum. Günlerim gittikçe kolaylaşıyor. Sürekli değişken hayatımın ritmi ve akışına uyum halindeyim. Bugün harika bir gün. Böyle olmasını ben seçiyorum. Dünyada her şey iyi ve güzel diyoruz. Ve evet, <clears throat> şu an kendi yazdığım şeyi okuyamadım ya, kendime şaşırdım ben şu anda, çok affedersiniz. Evet, andaki enerjide kartlarımız bize soru cevap şeklinde ne söyleyecek? Evet, ilk önce kariyer için bakalım isterseniz. <clears throat> Kariyer için şöyle bir açılım yapmak istiyorum. Şuradan seçeceğim ilk önce. <clears throat> Evet, andaki enerjide bütünün hayrına kariyer için ne cevaplar alacağız? Affedersiniz. <clears throat> Heyecandan mı oluyor bu birdenbire bana? Ya bir de kafamı kaldırıp kaldırıp ekrana bakıyorum. Sanki siz oradaymışçasına. Gerçekten dün de fark ettim bunu. Böyle tepeye koyunca daha da, şimdi böyle tepeye koyunca fark ettim aslında. Yandayken telefonum tripodda yandayken aslında hep oraya bakıyormuşum. Yani hem kartlara bakıp hem oraya bakıyormuşum. Sanki siz karşımdaymışçasına. Bunu yeni fark ettim. İnanamadım kendime. Bu nasıl bir hani nasıl bir heyecan bu? Nasıl bir bağımlılık ya? Çok çok acayip, kendime çok güldüm arkadaşlar bu arada. Evet, kariyerimiz hakkında neler söyleyebiliriz? İlk önce buradan şöyle 5 kart alacağım. Ve sonrasında buradan onların üzerine 5 kart alacağım. Evet. Ve daha sonrasında buradan da alacağım. Osho kartlarımızdan da alacağım. Şöyle yapmak istedim. Evet. Tamam. Ve çok özür dilerim. Diğer kartım burada mı kalmış? Allah Allah. Aa, demin çıkartmıştım. Ay, çok affedersiniz ama onu almak istiyorum. Çiçeğin arkasında mı kaldın? Neredesin acaba? Aa, buraya mı saklandın? Buraya mı saklandın? Buraya mı saklandın? Hayır, bulamıyorum. İçeri mi götürdüm? Peki, onlarsız devam edeceğim. Bekletmek istemiyorum sizi. Çok özür dilerim. Tamam, o zaman kariyerimle ilgili andaki enerjide bütünün hayrına olmasını dileyerek başlıyorum. Evet, durgunluk. Evet, hemen şu şekilde görüyorsunuz sanırım. Bu şekilde başlıyorum. Evet, bir konuda işinizle alakalı bir zorunlu bir bırakma yaşamışsınız. Oysa ki aklınız diğer tarafta, sorumluluklarınız diğer tarafta, açılan kapıların size başka bir enerjiyle gelmesini istiyorsunuz. Ama zorunlu bir şekilde bir bırakılış var ve bu adalet isteği var sizde. Adil ve uygun bir karar alma aşamasında bırakmak istemişsiniz ve doğru bildiğinizi yapmak adına, inançlarınız adına, kariyerinizle alakalı hiç istemeseniz de bir bırakma söz konusu. Bundan dolayı üzüntü duyacaksınız. Belki işinize alışkın olduğunuz için, belki çevrenizdeki arkadaşlarınıza alışkın olduğunuz için. Ama adil olan bu. Sanki size bir haksızlık yapılmış. İş yerinde olabilir veya ticaretle uğraşıyorsanız verilen sözler tutulmamış olabilir, ödemelerinizi alamıyor olabilirsiniz.
Fakat adil olanı gerçekleştirmek adına şu anda bu işi bırakmayı düşünüyorsunuz ve bundan dolayı bir üzüntü görüyorum. Fakat hemen arkasında eğer bırakma enerjisini uygularsanız hemen arkasında bir değişim rüzgarı esecek. Bakın. Evet. Ve bu değişim bıraktığınızdan dolayı size çok büyük bir haberle birlikte inanılmaz bir şekilde, bakın büyük minnetkarlık çıktı. Minnetkar olabileceğiniz bir durumun değişimi geliyor ve bu değişim size bir kutlama yaptırma isteği duyduracak. Çünkü kutlama yaptığınız başarınız sizi kucaklayacak. Ve hiç ummadığınız bir anda gerçekleşecek bu. Ve hatta yeni bir kapı açıldığı için kariyer konusunda ve iş konusunda bu konuda yardıma ihtiyaç duyacaksınız. Hatta geçmişteki deneyimlerinizi bir şekilde tekrarlayacak bir konu da olabilir. Yani bu işi bıraktınız ama aynı çizgide devam edip yeni bir yerde yeni bir şekilde bir kuruluşa gidilmiş. Daha sonrasında geçmişteki yaptığınız hataları bu tarafta yapmayacağınızı ve tecrübe ettiğinizi, bu konuyla tecrübenizin artık derinleştiğinizi ve geçmişte hakkında da artık onları orada bıraktım, bunları yapmayacağım ve bu konuda gerçekten profesyonel bir şekilde devam edeceğim diyorsunuz. Artık olgunluk, yani ticarette olmuşluk, bilinmişlik yaşayacaksınız ya da kendi işinizde tanınmışlık yaşayacaksınız ve bir karar daha verme durumu olacak. Fakat bu karar verme esnasında o kadar gelişmiş ve tecrübe kazanmış olacaksınız ki insanlar tarafından fark edilip parlayacağınız bir dönem olacak. Evet ve eski kayıplarınıza baktığınızda, olaylara baktığınızda şunu diyeceksiniz arkadaşlar: iyi ki bunu yaşamışım. Çünkü bu ilerleme arzumu benim öne çıkarttı. Bakın, ilerleme arzumu öne çıkarttı. Daha dengeli olmaya başladım. Daha anlamlı bir arayışa geçtim ve iyi ki de bu kaybı yaşamışım diyeceksiniz. Ve kazancınızı bu arada paylaşmaya başlayacaksınız. Kazancınızı paylaşma kısmı ise şöyle olacak. Yaptığınız işe yeni insanlar katacaksınız. Onunla da kalmayıp kazancınızda ihtiyacı olanlara verme kadar durumunuzda yükselme var. Evet, kariyerimizle alakalı şu anda söylenen bunlar. Peki, şimdi evet, şu anda gelen soru bana.
Peki yalnızım diyorsanız, ben yalnızım, bana aşk ne zaman gelir diyorsanız, onun için de bir kısa açılım yapmak istiyorum. Andaki enerjide bakalım zamansız zamana yalnızlar için ne söyleyecek? Evet. Ve evet, yıktım döktüm buralara. <laughs> Yalnızım. Kolektif bilincin hayrına. Ve bu şekilde geliyor. Bakalım bakalım. Şuradan da alacağım. Hop. Harikayım ama bunları buraya açacağım arkadaşlar. Evet. Ve aldım. Kendisi karar verdi bu sefer. Ve son olarak buradan da yalnızım diyorsanız şöyle geldi. Evet, yalnızlar için geldi. Yalnızlar, yalnızlar, yalnızlar için bakalım andaki enerjide bize ne söyleyecek? Böyle daha mı net görüyorsunuz acaba? Işığı yakmayı unutmuşum ve şu şekilde sanki daha iyi değil mi? Biraz daha mı tripodumu yaklaştırsam benim o zaman elim çarpar mı ki? Çarpmaz sanırım. Şöyle yapabilirim. Evet, şu anda sanki bir tık daha iyi gibi geldi bana da. Evet, ben de daha net görmeye başladım. Şimdi hemen başlamak istiyorum. Burada yalnızlarımız için çok güçlü bir karakter gözüktü. Bu karakterimiz her türlü sanatla ilgilenen, nazik, sanattan anlayan, kendisine ait özellikleri herkes tarafından fark edilen bir kişi.
Böyle sabah uyanınca bile sanki Pamuk Prenses uyanıyormuşçasına böyle harika bir uyanışla kalkan birisi. Ve bu yalnızımız ben güçlüyüm diyor. Ben ayaktayım ve güçlüyüm diyor. Çünkü güvenli olana sığınmak istiyorum diyor. Karmaşadan kaçtım diyor. Artık kendimi kabuğuma çektim diyor. Ve bir korku enerjisi var burada. Bu korku enerjisinin çalışmasının tek sebebi geçmişte yaşamış olduğu güvensizlikler. Ama hala güçlüyüm, ayaktayım ve beni her halimle fark edebilirsiniz diyor. Mor kadın ve mor çiçekler ve armağanlarla şu şekilde kendini ifade etti bize yalnızımız. Peki buradan devam ediyorum. Şöyle açık kalsın. Çünkü ihtiyacım olacak birazdan. Evet. Ve güneş gibi parlayan aleni olarak gördüğünüz düşmanlıklar olmuş arkadaşlar. Dost gibi görünenler maalesef ki düşman çıkmışlar ve bunlara muhakkak dikkat etmelisiniz. Hala etrafınızda olabilirler. Bir şekilde kıskanılan bir kişisiniz ve dikkat çekicisiniz. Burada da çıkmıştı. Gücünüz, güzelliğiniz, yakışıklılığınız. Biri yani bir şekilde sizi, birileri bir şekilde size zarar vermiş ve vermeye de devam ediyor şeklinde gözüküyor. Ve bir dönüşüm yaşamak istiyorsunuz. Olduğundan başka bir duruma geçme. Yalnız olduğumuz için acaba bunu sonlandırmak istiyor olabilir misiniz? Yeni bir hikaye yazmak istiyorsunuz. Yeni bir döneme başlamak istiyorsunuz. Ve gökteki ustalar dedi. Gökteki ustalar, yani dualarla birlikte bunun için artık dualar ediyorsunuz dedi ve dualarla birlikte bunun düşüncesindesiniz. Evet, güneş gibi parlayacağınız bir döneme gireceksiniz. Her konuda, her konuda bereket. Siz okuduğunu canlandıran ve hanenizin içinde de bolluk ve bereketle yaşayan bir insansınız. Fakat beklediğiniz haber için asla ve asla vazgeçmeyeceksiniz ve ilerleyeceksiniz. Evet, geçmişte yaşamış olduğunuz uygunsuz bir zamanda ortaya çıkan bir perdeyi, bir olay perdesini aralamışsınız ve bu sizi hala bir şekilde beklemenize neden oluyor.
Oysa ki etrafınızda size ilgi duyan çok fazla haberler geliyor, <laughs> gözleri, üzerinizdeki gözleri hissediyorsunuz. Ama geçmişte yaşamış olduğunuz bu kaygı durumundan dolayı maalesef ki şu anda beklemeye almışsınız kendinizi. Sakın isteğinizden vazgeçmeyin. Umut hep var ve hayatın içinde bunu sakın ihmal etmeyin. Size müjde dedi. Gerçek aşk enerjisine başlıyor dedi. Gerçek aşk enerjisi başlıyor dedi. Evet, gerçek aşk, ben seni göreceğim diyorsunuz ve görünüz açılacak. Beklemekten sıkıldınız artık ve görüşünüz açılacak. Gerçek aşka kapılarımızı açıyoruz. Tek istediğiniz size verilen sözlerin tutulması ve tutkulu bir kalp. Hasret çektiğiniz, özlem çektiğiniz, yokluğunu çektiğiniz aşka kavuşacaksınız arkadaşlar. Merak etmeyin, kendini seven ve içtenlikle gülümseyebilen her insan sandığından daha çok çekicidir. Evet, size verilen sözler tutulacak. Artık yokluk bilincini kapatacaksınız. Bu bilinci kapatırsanız kendinize verdiğiniz sözler de olabilir bunlar. Dışarıdan duyacağınız sözler de olabilir. Kendinize verdiğiniz sözleri de tutarsanız çok iyi olur. Maddi manevi her konuda burada hasretin biteceğini söyledi. Bu vuslat bitiyor, yaşasın, gerçek aşk geliyor dedi. Evet, aslında burada şimdi bir de şöyle bir şey var. Aşk gelecek, orası kesin. Fakat siz politik davranacaksınız. Bir şekilde enerjiyi göremeyebilirsiniz. Lütfen bunun için bakın 7. çakra çıktı. Lütfen kalbinizi, zihninizi, gözlerinizi, bütün duyu organlarınızı bunun için seferber edin. Bunu eğer başarabilirseniz o zaman itibarınız da yükselecek, siz de yükseleceksiniz ve aşka olan hasretiniz sizi sınanmadan, kibre kapılmadan yakalayacak dedi. Ve bu arada sizin politik olan bu davranışınızı da ortaya çıkartacak. Yani gene temkinli davranacağınızı söylüyor. Evet, aşk gelecek fakat siz temkinli davranacağınızı söylüyor. Her olay ve mevzuda artık hesaplama yaptığınızı söyledi. Ve bununla ilgili emin adımlar atmak istediğinizi söyledi. Lütfen enerjinizi serbest bırakın. Gerçek aşkı kucaklayın derim ben. Evet. Buraya da baktıktan sonra şimdi yalnızlar için baktık. Peki o zaman bu küçük kısa açılımlardan şöyle bir şey yapmak istiyorum.
Evet, ilişkisi bitmiş ama hala onu özleyen kişiler için şöyle bir soru sormak istiyorum. Zamansız zamana şöyle bir soru yönelteceğim. Beni özlüyor mu? Bakalım beni özlüyor mu ya? Ne cevap verecek? Evet, beni özlüyor mu? <clears throat> Evet. Evet, şu şekilde çıktı. Buna şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şuradan alacağım. Beni özlüyor mu? Bakın ne kadar aynı kartlar geliyor. Yanan ateş var kalpte. Evet, beni özlüyor mu dedik. Ve andaki enerjide beni özlüyor mu ya? Bir eril kartı seçeceğim. Şöyle açacağım. Ve bir dişil kart seçeceğim. Ve böyle açacağım. Evet. Dişillerimiz beni özlüyor mu? Diyor ki beni isteyen çok ama benim tek istediğim sensin. Evet, erilimiz diyor ki sen benim ruh eşimsin, varlığın beni değiştiriyor dedi. Peki bu eril dişil kartlarımız şu şekilde dursun. Ve beni özlüyor mu da bir dinarlar onlusu çıktı ve kayıp çıktı ve olanı ve kaynak çıktı. Siz kaybınızı maddi manevi bir kayıp olarak görüyorsunuz ve bir yıkıma geçmişsiniz. Kendinizi toparlayamıyorsunuz, ayağa kalkamıyorsunuz. Bir türlü içinizden çıkamadığınız bir duruma sokmuşsunuz bir şekilde kendinizi. Ve tek istediğiniz şey onun aslında özlemesinden yana özlüyor mu sorusunun yerine şunu da merak ediyor olabilirsiniz. Acaba beni vurduğu yerden kaldırmaya gelecek mi? Hem beni özlüyor mu diyor burada, hem de beni kaldır vurduğun yerden diyor. Çünkü dinarların onlusunu verdi. Ateş dedi. Yani ben senin ateşinle yanarken sen acaba ne yapıyorsun dediniz. Ve burada kendinizi diğer tarafın maceraya atıldığını biliyorsunuz. Onun yolculuğu şu anda bir macera. Yani sizinle olan duygularının bir şekilde başka bir kapıya açmasına neden olmuş. Belki sizinle birlikteyken başka birisine ilgi gösterdi de olabilir. Sizin kapana kısılmışlık duygunuz ve zihninizdeki düşüncelere hapsoluşunuz bir şekilde dar bir bakış açısı yaratmış sizde. Çünkü onun şu anda bu macera ile beraber sizinle alakalı tüm dünyadaki imparatorların vereceği keder gelsin, o zaman gizlice Allah'a yönelirim. O kadar kederlisiniz ki aldığınız her haberden mutsuz oluyorsunuz. İstiyorsunuz ki güzel haberler alayım ama maalesef onun şu anda keyfi gayet yerinde. Yaptıklarından da pişman değilim diyor. Ama burada da diyor ki sen benim bahçemdin. Emsalsiz görülmemiş bahçe. Yani buradaki figür ertelemek ve bolluk şunu söylemek istiyor. Evet, ben bir maceraya atıldım, gittim. Ama senin zamana karşı olan bu süreçte basiretsiz hareketlerinden dolayı ve tembel davranışlarından dolayı bir takım fırsatlar gibi beni de kaçırdın diyor. Yani suçu size atmaya çalışıyor. Oysa ki ben bunları hak etmiyorum. Ben bolluk ve bereketle oturmak isterim ve her şey bana gelsin isterim diyor. Sizin burada ona güç verdiğinizi fakat onun nankörlük yaptığını söyleyebiliriz. Ve beni özlüyor musun da bir haber gelecek arkadaşlar. Onunla ilgili bir haber alacaksınız ve size neşeli yüzünü tekrardan göstereceğini söyledi. Ve sizin bu kişiye karşı Bir saplantınız olduğunu, bağımlı gibi olduğunuzu görüyoruz. İrade dışı hareketler yapıyorsunuz ve bu durumdan dolayı sizin anlayışınızdan, bu anlayışınızdan dolayı da gitmiş olduğunu görüyorum. Fakat haberlerle geri geliyor. Bu haberlerle geri gelişinde siz resmen çiçekleneceksiniz. Sizi özlediğini söyleyecek. Varlıkları olan sen mutlu kal, keyifli bir yaşamın olsun. Sanki bu gelen haberde hani evet özleyecek fakat daha çok böyle sanki helallik almaya geliyormuşçasına bir enerji verdi. Çünkü sessiz arkadaşlar. Bakın sessizlik kartı verdi. Ve olacağına inanılan ve istenilen bir niyet, şanslı zamanlarla umut vadeden bir durum şeklinde geldiğini düşünüyorsunuz. Ama maalesef o sessizliğin içerisinde kaybolacak. Sadece iyi olduğunu görmek istiyordum diyecek ve senin iyi olduğunu gördüğüm için şu anda mutluyum diyecek. Fakat sizin umutlarınız yarıda kalacak dedi kartlarımız. Evet, andaki enerjide beni özlüyor mu sorusuna bu şekilde cevap verdi kartlarımız. Evet, bir ufak sorular silsilesi yapmak istemiştim bugün. Çok ben keyif aldım. İnşallah siz de keyif almışsınızdır. Böyle kartları konuşturmayı çok seviyorum gerçekten. Evet, burada bakın burası için çektiğimiz kartlarda da kendimi senin yanında iyi hissediyorum derken diğer taraflarda da gözü olduğunu, bir şekilde kalbinin açık olduğunu görüyoruz ve sizin davranışlarınız, ilk başta yapmış olduğunuz davranışlarınız onu bir şekilde itmiş ama geri çekilme konusunda maalesef ki geri adım atıyor. Yani pardon, ileri gelmek yerine geri adım atıyor. Evet, bugünlük bu kadar. Benim güzel ailem, benim canım ailem. Sizleri çok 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 seviyorum. Lütfen sormak istediklerinizi yorumlara sorabilirsiniz. Bu arada özel bakımlarınız için Instagram'dan bilgi alabilirsiniz. Buradan sevgili danışanlarıma kocaman sevgiler. Yakında sayılarla ilgili de bir çalışma yapacağım. Onu da duyurayım buradan. Ve çok az kaldı. Evet. Birazcık daha destek olursanız çok memnun olurum. Lütfen videoları seyrettikten sonra beğenmeyi unutmayalım. Beğeni tuşuna basmayı unutmayalım. Ve tekrardan öpüyorum sizi. Güzel insanlara rast gelsin yollarınız diyorum. Hoşça kalın.